Merhabalar sevgili Yengeç ve yükselen burcu Yengeç, ay burcu Yengeç olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Yengeç burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım senin için akacak olan güzel enerjiler nelerdir sevgili Yengeç burcu? İlk kartımızı açtık, Kılıç Şövalyesi. Böyle birilerine karşı birazcık rest çekiyor olabilirsin açıkçası. Kupa Prensi. Şimdi ben burada direkt şunu aldım arkadaş. Oo, kupa ası çok güzel. Şimdi sevgili Yengeç burcu, ilk aldığım mesaj ne biliyor musun? Hayallerini gerçekleştirmek adına ya da isteklerini gerçekleştirmek adına sana engel olan kişilere rağmen bir rest çekmek ve başlamak var. Bu başlangıç enerjisini çalıştırdığında da sana gelecek olan çok güzel bir nasip ve kısmet var. Kupa asını çok severiz arkadaşlar. Hepimiz çok severiz. Burada diyor ki aslında hani seni bile şok edebilecek güzel bir gelişme hayatında olabilir. Yani burada yeteneklerini ortaya koymak, potansiyelini ortaya koymak, değnek dörtlüsü. Şimdi burada yeni bir şeyler kurma ile ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Ve özellikle yalnız olan arkadaşlarım, bekar olan arkadaşlarım ya da aklında, kalbinde, gönlünde biri olan arkadaşlarım. Aramızda bir şey var ama bir türlü adını koyamıyorum diyen sevgili Yengeç burcu arkadaşlarım varsa burada çok güzel bir ilişkinin başlaması ve evliliğe gitmeyle ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Hani burada teklif bekliyorum diyenler için de önümüzdeki dörtlü vadeler, ama bunlar çok yakın vadeler arkadaşlar. Bir buluşma, bir teklif, hatta bir etkinlikte, bir organizasyonda yakınlaşma veya tanışma ile ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Ayın 4'ü 14. Şimdi 17 Mayıs'ta dinleyeceksin ama sen ne zaman denk gelirsen, hani enerji, hani ne zaman çekilirsen, enerji okuması yapıyoruz ya. Sen ne zaman çekilirsen o andan itibaren de senin için geçerlidir ama burada hani bir etkinlik, bir organizasyon, bir davette de bu kişiyle tanışabilirsin. Yani burada bir yakınlaşma var aşk hayatınla ilgili de duygular şelale diyebilirim aslında. Ama şöyle yapalım, kartların hepsini açalım ve bu şekilde devam edelim sevgili Yengeç burcu. Para yedilisi çok güzel, bakalım nedir? Arkadaşlar bazılarınızın birden fazla talibi olabilir. Tabii ki olasılıklar doğrultusunda hani enerji akışını yorumluyoruz sonuçta. Enerjiler gelir gider. Güneş kartı çok güzel. Kılıç ası. Burada seni bile şoka uğratabilecek çok güçlü bir başlangıç etkisi, güçlü bir başlangıç enerjisi hayatına tezahür edecek sevgili Yengeç burcu. Burada her şeyden önce şöyle bir durum var.
Kabuklarını kırma ile ilgili. Yani bakın tam bir başlangıç enerjisi. Anlatabiliyor muyum? Yani burada hani küçük büyük sana engel olmak isteyen kişiler, durumlar varsa onları artık bir set çekiyorsun. Net bir karar veriyorsun. Bilgi akışı, sevgi akışı, başlangıç enerjisinin akışıyla ilgili ve o güneşin doğmasıyla ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Ölüm kartı bakalım nedir? O kupa dokuzusu, işte bu çok güzel. Yani burada keyiften dört köşe olmak vardır arkadaşlar. Fakat önümüzdeki beşli vadeler para konularına dikkat et sevgili Yengeç burcu. Çünkü burada nasıl bir şey biliyor musun? Seni kararsızlığa iten, bakın kararsızlık, seni kararsızlığa iten kişiler, durumlar, olaylar sana bir anda bir şeyleri kaybettirebilir. Fakat bu çok küçük bir etkidir. Bunun üzerine bir kart alacağım. Bakalım. Bunun üzerine bir kart alacağım. Kart düştü arkadaşlar. Aşıklar kartı. Tamam, burası çok güzel. Tamam, burası çok güzel. Burası çok güzel. Düşen kartı alalım. Düşen kartta Değnek Prensi. Bir saniye. Değnek Prensi'ni de şöyle koyalım sevgili Yengeç burcu. Burada bak kararsız olmamaya dikkat et. Özellikle yeni ilişkiye başlayacak olan arkadaşların varsa o kişinin aklında veya senin aklında ikinci bir alternatif olabilir açıkçası. Burada iki kişi iki durum arasında kalabilirsin. Eğer düşündüğün ya da böyle platonik, hani biraz aşktan <laughs> gittik ama yengeçler de öyle aktı açıkçası. Tabii o akışı kariyere de yorumlayacağım. Hani o kişinin de ikinci bir alternatif olabilir ama sen burada hani diyorsun ki yok ya o benim. O benim yani, o hedef benim, o hayal benim, o ilişki benim, o akış benim, o başlatma enerjisi benim. Burada çok kararlısın, yani isteklerini alma noktasında çok kararlısın. Ve burada bak özellikle geceleri seni uykusuz bırakan, bazılarınıza baş ağrısı olmuş olabilir, geceleri uyuyamamış olabilirsiniz. Bu hala devam ediyor olabilir bir kısmınız için. Ama burada şok edici gelişmeler şöyle, yaratıcılığını kullanma ile ilgili güzel bir etki altında olacaksın açıkçası. Şimdi son bir kartı alalım ve bakalım, bir toparlama yapalım. Nedir diyelim arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, baş ağrısı dedik. Burada yine <laughs> mazlumu getirin bana oldu arkadaşlar. Şimdi sevgili Yengeç burcu, sadece şu uyarıyı yapacağım senin için. Her duyduğuna inanma. Her söylediğine inanma. Yardım isteme noktasında şimdi burada bak kadersel olarak karşına işaretler çıkacak. İşaretler ve mesajlar çıkacak fakat bunların bazıları destenin altında kupa kraliçesi. Evet. Fakat bunların bazıları yanlış veya yanıltıcı olabilir. Bunlara karşı dikkat et. Hislerine güven. Saf sevgi enerjisinde kalmak çok önemli olacak bu süreçte senin için. Hislerine güvenmen çok ama çok önemli olacak.
Aşk hayatınla ilgili gerçekten seni şok edebilecek çok ani gelişmelerin hayatına tezahür etmesi var. Benim burada gördüğüm daha çok bir etkinlik, bir organizasyon, bir düğün, dernek, bir doğum günü kutlaması da olabilir pek tabii ki. Böyle bir durum içerisinde bir yakınlaşma ya da bir tanışma söz konusu sevgili Yengeç burcu. Yani burada birinden çok hani ya bu kadarını beklemiyordum, ya ne oldu anlamadım, hani biz arkadaştık ya da iş yapıyorduk ya da hani görür görmez nasıl etkilendim gibi bir enerjiye girebilirsin açıkçası. Hani ne oluyor ya bir dakika <laughs> anlatabiliyor muyum? Burada böyle bir şok etkisi var. Hani ilişkisi olan arkadaşlarım ilişkinizle ilgili canlanma olarak da alabilirsiniz. Şimdi burada özellikle birlikte çalıştığın, aile gibi gördüğün aile de olabilir sevgili Yengeç burcu. Tüm bu oralarla ilgili gizli saklı kalmış bir konu varsa, geçmişten gelen bir mesele, tüm buralara bir rest çekiyorsun. Yani burada aydınlığa kavuşması gereken bir şeyler varsa onlar da senin için gün yüzüne çıkacak ve aydınlığa kavuşacak. Ve ben burada her şeyden önce bak iş ortamı veya hani aynı çatının altında olduğun kişileri gösteriyor. İş ortamı veya aile. Herkes kendi durumuna göre alsın. Burada arkadaşlar bir hesaplaşma da var. Duygusal bir hesaplaşma da var. Yer değişikliği gibi konular gündemine oturabilir ya da bulunduğun yerde, oturduğun alanda bazı değişimler olabilir. Ya da hani bulunduğun yerde, oturduğun alanda özellikle hava etkili. İkizler Burcu birazcık baskın olabilir. Akrep Burcu birazcık baskın olabilir. Ama her zaman söylediğim gibi hayatımızda bir tane akrep yok, bir tane kova, terazi, ikizler yok. Buralarda bir yüzleşme, hani birilerine birazcık haddini bildirme noktası da söz konusu olabilir. Yine o saydığım etkilerle ilgili de sürpriz değişimler olacak hayatında. Ve burada diyor ki ruhsal olarak da bir şifalanma. Hani tam bir sevgi enerjisi. Kupa aslında aşıklar kartı ve güneşle birlikte. Yani burada bir şifa, bir sağlığın akması, affetme enerjisini çalıştırmak çok önemli. Yani bu dönemde içsel bir ferahlık geliyor olacak hayatına. İç dünyanı sanata dökebilirsin. Hani burada dedik ki yeteneklerin, becerilerin, iç dünyanda oluşan şeyleri sanata, hobilerine dökebilirsin ya da bulunduğun alanı güzelleştirebilirsin. Ortaya çok güzel projeler, yaratıcı fikirler çıkabilir ve burada sende gizli saklı kalan, hani istediğim, hissettiğim bir türlü yapamadım dediğim bir şey varsa bunları da açığa çıkartabilirsin özellikle. Ve burada kadın figürlerinden destek almak var arkadaşlar. Mesela dişil enerjiysen çok güzel bir arkadaşlık da hayatına gelebilir. Bu her şeyden önce hissel olarak da mesela sana gelebilir. Belki de rüyanda görürsün gibi. Rüyalarına, hislerine, aldığın mesajlara da çok dikkat et. Ve burada diyor ki geçmişe çok da fazla takılı kalma. Hani burada bir yüzleşme var dedi ki o verdiğim örneklerle ilgili. Onlara birazcık dikkat et sevgili Yengeç burcu. Hani bir şeyleri Arttırmamaya dikkat et. Burada aynı zamanda duygusal olarak bir manipülasyon da var arkadaşlar. Hani burada birileri seni düşünüyorum ama ben seni çok seviyorum, düşünüyorum, sensin deyip de seni kullanmak isteyenler de olabilir. Buralarla ilgili ben daha çok hani bir fark edişim ve dönüşümün olacağını düşünüyorum. Çünkü burada kupa dokuzlusu bir keyfe gelmektir yani. Hani ben seni bitiriyorum artık, ben kendi keyfime bakıyorum. Yani o kafaya geçmektir aynı zamanda. Bir sınır koymaktır sevgili Yengeç Burcu. Burada şöyle diyebiliriz aslında. Pek çok konuda ya da hayatının şu aşamasına kadar kalbin çok kırılmış olabilir. Ama diyor ki bak şimdi güneş kartıyla birlikte o kırıldığın yerden ya da koptuğun yerden hani ışık sızacak bir aralık mutlaka bulur deriz ya arkadaşlar. Benim en sevdiğim bir söz. Su akar yolunu bulur. En sevdiğim bir diğer söz. O kırıldığın yerlerden ışığın girmesi, güneş ışığının girmesi. Ve burada diyor ki artık lütfen bir şeyleri bastırma, duygularını ifade et. Aşkını ifade et. Yani bu aşk sadece hani birine karşı duyduğun bir şey değil. Ahmet, Mehmet, Hasan, Veli, okey? Hani birine karşı duyduğun bir aşk değil. İçinde o yapmak istediğin şey, aşka dökmek istediğin ne varsa burada duygularını bastırma, açığa çıkartıyor. Çünkü bu sende ciddi oranda baş ağrısı yapabilir. Yani bu Yeşilçam'da hani bu sahneyi hatırlıyorsanız mazlumu getirin bana diyor ya arkadaşlar. Buna dikkat et. Bu süre zarfında hani böyle suyla vakit geçirmek de çok önemli olabilir. Deniz kenarında vakit geçirmek yine çok önemli olabilir senin için sevgili Yengeç Burcu. Yani burada bir salmak ve bırakmak da var aynı zamanda. Ben bir de şunu aldım. Seni anlamayan kişilerin veya durumların olduğunu düşünebilirsin ama var. Yani burada sen artık ben keyif çatıyorum, hani çok da fazla umurumda değil, canımı sıkmak istemiyorum diyorsun. Seni anlayan kişiler de hayatına tezahür edebilir. Ama burada senin kendini saklamaman lazım sevgili Yengeç Burcu. Hani gösterdikçe, güneşini yaydıkça, açığa çıktıkça daha çok korunduğunu da göreceksin aynı zamanda. Böyle bir etkiden bahsetti. Yani burada hisler çok önemli arkadaşlar. Bazılarınız danışmanlıkla ilgili işler yapıyorsanız aynı şekilde bu alanlarla ilgili işleri olan, meslekleri olan arkadaşlarım ekstra bir şanslı olacağınız süreç olacak diyebilirim. Peki bakalım. Başka ne gelecek diyelim. Diğer mesajlardan alalım. Yengeç burcu arkadaşım için neler gelecek diyelim.
İçindeki gücü uyandır, içindeki gücü keşfet, gizli yeteneklerin tezahür etmeye başladı. Hani tarotta şey söylemiş, temiz enerji böyle bir şey arkadaşlar. Yani ek desteleri seçtiğimizde de, şimdi tarotta evet ana kullanılması gereken deste vardır. Fakat diğer destelerde hani seçeneklerin olduğunu da göstermektir. Yani açılımı yapan kişiye destek olmak amacıyladır. Şimdi burada bak şimdi nasıl bağlantılı. Hani dedim ya, bazı yeteneklerini açığa çıkartabilirsin. Gizli yeteneklerin tezahür etmeye başladı diyor sevgili Yengeç burcu. Bu enerji akışı hayatına gelecek. Ama enerjiler gelir gider. Bizim farkındalığımıza göre, <laughs> adım atışımıza göre bunlar çok önemlidir. Dünümüz de bugünümüzü şekillendirir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ama nasibimizde olan şey gelir. Peki yani bunu yine altını çizelim. Şimdi en sevdiğim kart şu. Adalet geldi arkadaşlar. Ben ilahi adalete çok inanıyorum. Yani her şeyi çok fazla saptıran her şey var, herkes var. Şimdi sevgili Yengeç burcu diyor ki, sana tuzak kuranlara adalet tecelli edecek ve gerçekler ortaya çıkacak. Hani burada aile veya aile gibi gördüğün kişiler ya da iş ortamı, içinde bulunduğun bir hane, bir çatıdan bahsetmiştik ya arkadaşlar. Değnek dörtlüsünden yola çıkarak aslında bunu söylemiştim. Gerçekler ortaya çıkacak demiştim ya, bununla bağlantılı da bir şey olabilir. Hani birlikte olduğun kişilerle ilgili. Ve destek arkadaşlar bakın. Ve burada çok güzel bir aşk bağlantısı da var. Ama hani dediğim gibi o illa hani bir kişiye ya da karşı cinse duyulan bir şey değil. Biri sana yardım etmek için hayatına girecek. Bu kişi hayatında önemli bir yere sahip olacak diyor sevgili Yengeç burcu. Ay burası çok güzeldi ya. Burada ben arkadaşlar duygusal bir zenginlik aldım biliyor musunuz? Duygusal bir zenginlik. Yıkım var belirli noktalarda, ölümle birlikte bir dönüşüm var. Ama bu senin için yeniden bir doğuşun habercisi. Hani şey düşün yani civcivin yumurtadan çıkması gibi, hani o yumurtanın çatırdama, evet ya yumurtanın çatırdaması gibi bir şey düşün yani. Ve ortaya yengeç çıkıyor. Yani yeni bir sen çıkıyor sevgili Yengeç burcu. Ve korunma. Hayrına olmayan şeylerden korunuyorsun dedi Yengeç burcu. Son bir kart daha alalım. Bu desteği kim yaptı bilmiyorum ama o kadar çok uyumlanıyorum ve çok seviyorum. Gerçekten yapanın ellerine sağlık. İsmini bilmiyorum, bilseydim söylerdim.
Bakıp söylerim. Kalpten gelen bir mesaj. Bakın burada teklif var arkadaşlar. Teklif. Kalpten gelen arkadaşlar, su grubuyla ilişkisi olanlar. Özellikle su grupları, toprak grupları, balık, akrep, yengeç, boğa, başak, oğlak, aslan, yay, güneş yükselen bu kişilerle özellikle ilişkisi, her türlü ilişkiden bahsediyorum. Güzel teklifler, destekler alabilirsiniz. Kalpten gelen bir mesaj var. İfade edilmeye çalışılan, söylediklerine dikkat et, muhakeme yeteneğini kullan. Burada yaptığım bir uyarı vardı ya, birine böyle birilerine ya da hani sert çıkmak isteyebilirsin. Buna karşı dikkat et demiştim. İşte son kartta bununla ilgili bir mesaj verdi. Hani en başta zaten demiştim ya, sevgi merkezinde kalmak çok önemli olacak. Arkadaşlar yani ben bazen yani normalde gündelik hayatımda çok hızlı konuşan bir insanım. Hani burada yavaş konuşmaya çalışıyorum. Hani birkaç arkadaşım yazdığı için söylüyorum. Hızlı konuşuyorsam eğer size göre videoyu yavaşlatabilirsiniz. Yavaş konuşuyorsam da hızlandırabilirsiniz. <laughs> Bilginiz olsun. Bunun da altını çizeyim. Yani elimden geldiğince yavaş konuşuyorum ama elimde değil. Sevgili Yengeç Burcu, enerji akışım bu şekildeydi. Videonun üst kısmına ve yorum kısmına çok tatlı bir olumlama yazacağız. O olumlamayı güzel enerjileri aktif etmek için yorum kısmına yazabilirsin. Mavi veya yeşil kalp koyabilirsin ya da güneş emojisi koyabilirsin. Ya da bu açılım, bu yorum sana ne ifade ettiyse, senin için nasıl tatlı bir etki bıraktıysa en güzeli bence bu. Hani benim yazdığımdan ziyade kendi olumlamanı kendin yaz sevgili Yengeç Burcu. Bu o kadar güzel bir şey ki. Peki buraya kadar geldiysen, abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.